Barış Ozansoy.
Ne, ne oluyor ya?
Abi bir dakika, ne oluyor?
Soygun ve bir yaya motosikletle çarpıp kaçmak suçundan tutuklusun.
Abi bir dakika. Ya ben dün gece hep aynı yerdeydim. Ayrıca motorum çalındı.
Okulda dahilinde şahidin ya da ispatın var mı? Geceyi beraber geçirdiğin biri ya da birileri. Varsa onu da alalım.
Yok, öyle biri yok.
Derdini karakolda anlatırsın, gidelim.
Abi bir dakika, tamam. <laughs>
Götürüyorlar. Sırık!
Alo?
Musa amca, Yaprak ben, Taner Ayvaz'ın kızı.
Yaprak? Ha, nasılsın kızım? Hayırdır?
Bir arkadaşım sizin karakoldaymış, Barış Ozansoy.
Barış Ozansoy. Allah Allah.
on sekiz yaşında kuyumcu soygunu, adam yaralama.
Evet.
Burada Yaprakçığım. Yarım saate mahkemeye sevk edilecek. Ama o çocuğun işi zor. Bir ispatı da yok. Yazık etmiş kendine. Yıllarca hüküm giyer. Babaannesi bir tabur avukat göndermiş ama boşuna.
Musa amca ne olur bekletin. Barış suçsuz. İspatı yanımda. Ben şimdi taksiye binip geliyorum. Ne olur annemlere haber ver.
Alo? Alo, Taner. Çengelköy Karakolu'na bir uğrasanıza.
Hayırdır?
Senin kız aradı Yaprak. Buraya gelecekmiş. Ee, annemlere haber ver diyecekti ama... Telefonu kapandı. Ulaşamıyorum da.
Tamam Musa. Hemen geliyoruz.
Ne oldu?
Yaprak.
Oya teyze.
Ali, Çengelköy Karakolu'ndan aradılar oğlum. E, Yaprak birazdan oraya gelecekmiş. Hayır, başka da bir şey demediler. Ha, kötü bir şey yok değil mi?
Az evvel konuştum Yaprak'la. Durumu iyiydi. Tamam, tamam. Biz de oraya geliyoruz hemen.
Beyler galiba yaprağın başı dertte ya. Hadi gidelim. Ali, senin kız gelecek. Sen kal, biz gideriz.
Ben yolda ararım onu.
Yaprak?
Baba.
Kızım, duyduk olanları. Aslı yok değil mi?
Ha?
Hanım kızım, arkadaşını mahkemeye sevk etmemiz lazım artık. Suçu sabit. Elinde iddia ettiğin gibi bir kanıt var mı?
Hadi sene kızım.
Var efendim.
Pekala, o zaman şunun cevabını ver önce bize. Bu suçlar işlenirken Barış Ozansoy neredeydi?
Yaprak hadi sene kızım.
Hadi ama kızım. Bak bunca insan seni bekliyor burada. Anlatmayacak mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.